Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün İsmail kardeşimin ziyaretine geldik. Öncelikle selamünaleyküm baba.
Hoş geldin. Aleyhisselam. Hoş geldin. Boza ben bu kardeşimiz gelmiş. Kuşları tanıtacağız. Öncelikle selamünaleyküm. Bizi kuş ticaretinde yapıyor.
Aleykümselam baba.
Alım satım, izletimli fark etmez.
Arkadaşlar İsmail Gül hem alıp satım da yapıyor.
Yadırga madırga, çandır mandır, iyisi bizde var.
Kuşları göstereceğiz. Hoşunuza giden olursa da almak isteyen yorumlara yazabilir.
Bu iyi kuş.
İsmail size ulaşır. Numara bırakırsanız. Bu ne baba?
Zıklı.
Bunun meziyeti ne baba?
Akacı, sağlam akacı ama.
Sağlam ağacı.
Evet.
Buradaki ne baba?
Bu sattık değil, bu Resul Bakı kardeşimizden hediyedir. Sağ olsun. Cücüktür. Şami.
Bu ne baba?
Bu da avraşımız.
Bunlar satılık mı baba?
Bunlar da sattık. Çiti 5000. Sakar da dişi, yumurta muayyer. Kan.
Damızlık mı yoksa uçuruyor mu bunlar baba? İzletin var mı?
Uçuruyor. İzletim de var ikisine de. Sıkıntı yok. Bu da sen bize vermişsin. Sağ olsun.
Arkadaşlar <laughs>
Çok güzel bir kuş dişi. Bu da muayyer yumurtasına. Bu da dişi.
Arkadaşlar bu dişi damızlık dişidir. Bizden geçme.
He, şimdi sana söyleyeyim yani.
Bizden itelemesi.
İtelemesyon, doğru söylüyorsun kardeş.
Çok güzel. O
Ama kardeşim sen bizden uzak durur musun lütfen?
Allah Allah, o sakar tutma.
da 2000 olsun. Sıkıntı yok.
Allah Allah, arkada makaraya.
Bu sakar da tutma.
Makaraya bağlıyor arkadaşlar.
Bunu izleyeceksin. Bu sakarı.
Bunun fiyatı ne baba?
Bunun mu? 10.000.
Maşallah bak.
10.000 10.000 arkada makara.
11 makara. Azdiyeten. Bu da dişi. Bu dişimiz de yanında hediyedir.
Senin gibi 2-3 bine satamıyorum ama
Masa tutsun diye.
He, erkeği tutsun.
ne yapar kardeşim?
Her erkeği tutsun diye.
Biz 2000'e 3000'e satıyor, alıyor.
İşte bunlar da tutma. Dişi. Yumurtasına muayyet.
Fiyatlarını da söylersen güzel olur baba.
Bu da
Fiyatları 2000.
2000.
Ciddi 2000 ha baba.
Kitli 2000.
Evet, ciddi 2000. Verdik gitti.
Bak.
<laughs> Verdik gitti.
<laughs>
Gösterebiliriz böyle. 2000.
Allah Allah.
Çift. Tutmadır ya, daha yeni bile bilmiyor. Bu da daha küçükken, daha böyle ufakken sahibi bakamadı, getirdi dedi siz yaşatabilirsiniz. Çok iyi bir kuştur. Maşallah izliyor. Önce dama kadar fark etmez.
Önce.
Fark etmezler de.
Birazdan bize uçum videosu da çıkarız o zaman.
Bu da Karasu'dan. Anda Karasu'dan.
He. Tamam delil.
Delil abi sağ olsun bize o zaman 1 milyara vermişti. Ama damızlık. İzleyen dama kadar.
500 lan 500.
Ama 3000 puan. Sıkıntı yok.
He, satarsınız yani.
Ha 3000'e.
Satarız satarız.
İzletimli fark etmez. Buradakiler hepsi izletimli.
Biz de senin gibi severdik.
Bu da hediyedir. Şimdi yalan söylemeye hiç gerek yok. Bu da Kadir Burkaç kardeşimizden Hamdullah'a hediyedir bu.
Bu ne yavraj mı?
Bu sattık değil.
Sana diyor.
Hediye olanları satmıyorsunuz baba.
Yok, hediye olanlar sattık değil.
Yok.
Onun danışım ona baş edemeyiz.
Burada ölsün.
Bu da Yakup Tak var başında maşallah. Çok iyi bir kuş vermiş.
Hasta.
Bir sefer çok iyi bir kuş vermiş.
Bak sana video çekerim, benden uzak dur.
Dur şaka yapmaya. Çok iyi bir kuş vermiş.
<laughs> Bu bak senin gölgeni de görüyor ha videoda.
Çok güzel. Söylediği gibi çok iyi kuş çıktı. Söylediği gibi. Bu da 3000 puan.
3000 puan arkadaşlar.
Evet. Çünkü biz buna karşısına başka bir...
Geçen sefer yumurtlamayan kuş vermişti. Bu sefer de balgamda olan kuş vermiş vallahi. <laughs>
<laughs> Babu kardeşimiz videoyu sabotaj ediyor.
Ya biz sadece şaka yapmadık. Dur. Şimdi size şaka yaptı.
Lan bırak baba konuşak lan baba.
Abi uçtu.
Abi bu da 3000 puan. Cücükle beraber kapı cücüğümüz.
Bunlar ne meziyeti ne baba?
Bak uçuyor. Bak abi uçuyor zaten.
Bu odadaki beyaz olan mı?
Buna da 3000 puan. 3 milyar buna çiftle beraber. İzletimli fark etmez.
Bir tane de Zübeyde. Biliyorum bak misafirimiz gelmiş. Git hadi lan.
Daha da var var.
Maşallah kuş çok.
Oğlum bak adam gelmiş, hadi git devam.
Abi şani var. Sıkıntı yok. Bu da 500. Sıkıntı yok. Yadırga. Bu da kırma.
Yaşı var ama bayağı lan kardeş.
Bunlar da he 5 diye geçiyor işte abi. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Al.
Bunlar ne baba?
Bunlar da 4 milyar. İzletimli fark etmez. Çift.
DC yerli mi kırma mı?
Kırma.
Ha, arkadaşlar çok güzel bir kırma. 4000 diyor. İzlemek lazım.
İzletimli abi. Sıkıntı yok. Burada kuşlar hepsi izletimli.
İzlemeden kuşa para verilmez.
Fark etmez.
Bunlar ne baba?
Aa, bu da satlık abi.
Bunun fiyatı ne?
Buna da 2 milyar olsun, sıkıntı yok abi. Dişi de onu tutsun evet.
Boynunda eser var. Dişi de kalsın sanki.
Ha. Dişi yok, dişi onu tutsun diye.
Gelin gelin. Memoli.
He.
Bu çiti çek kardeş.
Gel. Demir dolaba geçecek
Bu çiti de Memoli, bu
Bekle.
şimdi bunlara.
çiti de benden gelsin kardeş.
Andır adam gelsin, sıkıntı yok.
Al, al. Bu çit de benden gelsin kardeş.
Bunlara ne istiyorsun? Satılık mı yoksa?
Bunlar da sattık kardeşim. Çite çit.
Fiyatı ne baba?
Muayyer uçmasına da tarih.
Çite çit yine verir. 8'i veren götürsün valla.
8'i veren götürsün diyor kardeşimiz.
İzletimli fark etmez.
Birazdan uçum videosu çekebilecek miyiz baba?
İzletir olur. Hangisini izlerse olur.
Eyvallah.
Hangisini istersen de yine çeker, yine video yaparım.
Üstten başlayacak istiyorsan baba, üstten başlayacak.
Bu çapalı.
Tamam üstten başlayacak. Üstten başlayalım.
Bu akrebimiz
Bu akrebimiz
Diyarbakır'dan sürgün gelmiştir Adana'ya.
kaç puan olsun Andıra?
Otobanda kaçtı, parlağa geldi.
İzleten ama önce.
Önce.
Evet.
Bu ne baba?
Ciddi.
Otobanda parlak biçeceksin sen buna.
Bu da şanımız. Bu da 5000 puan.
Bak çık uzat konuşma, videomu bozma kardeşim.
Bu da 5000 puan. Çite çit.
Lan ne oldu oğlum? <laughs>
<laughs> Adam izletimli veriyor baba.
Abi izletendir.
İstersen 100 milyar çeker, sana ne?
Ha o bu maviliği 15 bin de dese hakkıdır ama bak hele tavuk gibi olmuş.
Bu mavili abi. Abi bu da 10 milyar olsun öyle dedi ya, 10 milyar olsun sıkıntı yok.
Tamam hadi.
He,
Dişi balası, dişi balası.
Ha, tavuk dedi diye.
öyle dedi ya, ben onu öyle yapmıştım. Ben çok sevdiğim kuş damızdaymışım.
Ha, bu ne bu ne bu ne?
Damızlık mı uçurdun?
Bu aşağıdaki ne?
Uçurdum kuş tamam abi işte sevdiğim insan sen mesela öyle yapar mıyım kuşu?
Bu taşlıyı da ben gittim Yeni Bey'den aldım kardeşim.
Ben derim gitsin.
2 tane aldım 700 milyona.
He.
Bir tanesini sattık zaten. Bir tane parası.
Evet. Abi bu da tek.
Patikli olan güzelmiş ha bura.
Dişi ha. Dişiyle erkekte yine 5 milyar olsun.
Taşlı taşlı.
Dişi tek o paradır ha normalde.
Ha bak 300 milyona aldığımız kuş ha.
Ha?
Ha sıkıntı yok.
300 milyona aldığımız kuş.
He.
Kardeşim.
Dişiyle beraber 5 milyar.
İzleyeceksiniz ama. Bak dişi de budur baba.
Arkadaşlar kuşların hepsini izletiyorlar.
Muher. Hepsi güzel.
Düzeltiyor yadırgasıyla iyisiyle beraber.
He, hepsini izletiyorlar arkadaşlar. Sen hem alım satım yapıyorsun, kendi kuşlarını da satılığa çıkartmışsın, doğru mu baba? Ha.
Evet abi hepsi fark etmez
Ha lan
He.
abi. Alım
Bu ne?
alayım alayım.
sattımdır abi.
Bu ne baba?
Kuş da alırız, sıkıntı yok.
Kuş da toplu kuş da alıyor.
Kuş da toplu alıyor. Fark etmez.
Hepsini alıyorsunuz baba.
Alıyor abi, sıkıntı yok. Hem satıyor hem alıyor.
Güzel, emeğinize sağlık baba.
Bir sigara ver de boş ver toplu almayı satmayı.
Bunlar ne baba? Bu güzel bir şeye benziyormuş ama.
Evet sıkıntı.
Bu ne, meziyeti ne baba?
Onların meziyeti mi?
Zaten
Sen söyle Memoli, sen görüyorsun
Valla ben daha işini izlemem lazım.
konuşun o zaman abi. O zaman konuşun abi o zaman.
İzlemeden video çekiyorum şu an ben baba.
Şimdi böyle şöyle meziyeti nedir?
He, o zaman ona göre söyleyek hem de. He. Söyle hem daha söylesin o zaman.
Bunu biz de bilmiyoruz.
Söyle abi.
Meziyeti nedir kardeşim?
Meziyetini ben nereden biliyorum kardeş, sen bilmiyorsun.
Söyle abi. Ya abi söyle söyle yani en kötüsü abi. Bunu diş sakar.
Böyle ne göstereyim?
Valla önceye benziyor.
Bu bunu diş sakar. Dişsi bunu diş sakar. Bak.
Önceye benziyor.
Tam ne diyorsun?
Önce bak çok güzel bir kuş.
Fiyat ne diyorsun? Böyle yerde ne eder puan?
Yani
Kardeşim ben havada kuşa para veririm, yerde para vermem.
Kaç puan? Tamam o zaman hadi yerde böyle 1000 puan verek, bir şey olmaz yerdedir diye.
He.
erkek tek ama dişi değil.
He, yerde verin tamam.
Erkek tek 1 milyar, sıkıntı yok.
Bak ha bak söyledi söyleyeceğini.
He, iyidir baba.
Hı.
Bu ne?
Şimdi neyse odur.
Bu da tutma kardeşim.
Bu da tutma.
Bu
Zıklı. Bunu izleyeceksiniz ama önce.
arkada makara.
Dama kadar izleyeceğim bunu.
Valla baba. Hepsini izletiyorsunuz bize şu an.
Hepsi abi hepsi. İşte boşa demir dolabı almamışlar abi.
Kuşlar biraz yıpranmış gibi gözüküyor ama havada izleyeceğiz arkadaşlar birazdan.
Bak. Aynen.
Kuşların kirli olduğuna bakmayalım.
Gel buna da gösterin gelin.
Orada neler var?
Bunları izledin mi bunları?
Tek o çaparlı çitimi sormadın ha baba.
Çapalı. Çapalı. Bu da önce
Bunu daha önceden
Ha bunu ben geçen
sisli de sat.
sayfada.
Aha budur.
ben diğer videoda izledim bunları.
Ha, buna kaçtın bak. Buna da 15 puan. Dişi erkekler.
15.000.
He. İzleyeceğim damak kadar. Garanti yumurta tarih. Fark etmez.
Arkadaşlar kuşa bakınca kırmaya benziyor ama ben geçen sezon izledim, çok güzel kuştu.
Bak izleyin abi ya bak. Şakaya gelmez bu ha.
Bu sefer önde izleyecek. Geçen sefer kanadı eksik izledin ha.
Yeter ki bunlara böyle yap.
Bu sefer kanadı tamken izleyecek.
Bak. Ya kendi kendine şimdi tam da bunu
Değil mi?
Böyle gidecek.
şimdi izleyeceğim. Bak bak abi bak bunu şimdi izleyeceğim şimdi.
Ondan sonra izleyeceksin.
Sen niye kameradan kaçıyorsun?
Tam yok mu bunu? Şuna çek.
Ya böyle bunlar 15 puan abi.
Evet tamam, İsmail Bey'i çekelim.
Bunları şimdi izleyeceksin abi öncelikle.
Tamam baba, bunlar da izlerik, onlar da izlerik. Barak içinde ne var? Çandır mı yerli mi var?
Yerli de var, hepsi var. Gel gel. Gel buraya geçecek şimdi. Onların beyazını açtık. Şimdi sıra burada.
Allah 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 Allah.
Buna da yadırgamız, buna da fark etmez abi.
Maşallah.
Alın sattım bak.
Sen gelme.
Buna postalımız. Buna değişik bir yer yok. Barakalı da yer yok. Buraya atmışız valla. Tahta da demir dolapta da hiçbir yerde yer kalmadı. Gördünüz arkadaşlar. Biz de onun için buraya atıyor. Bak. Bak bunlar da hepsi işte.
Maşallah maşallah.
Maşallah bunlar da bizim yadırgamız abi bunlar.
Arkadaşlar bunların isimlerini söylememize gerek yok. Hepsi taklacı, çandır, mandır, posta, mosta karışık.
Bandı posta, mosta, bak posta karışı bak posta abi bak posta. Posta.
Bunlar da satılır mı baba?
Bak buna bak posta abi bak. Buna da sattık abi bak.
Baba çift başı neyden veriyorsunuz?
Bak banko. Bak.
Çift başı neyden veriyorsunuz bu çandırlar, postaları?
Çite başı.
He baba.
Fark etmez abi hangi kuşu isterse ona göre fiyat biçiyor abi vallahi. Şimdi yalan söylemeye gerek yok.
Bak abi. Buna.
İsmail Baba.
Gel burada da göstereyim sana gel.
Orada da var. Baba.
Buna da var abi. Sana yer yok abi yer. Buna da iyi abi bak. Ama bu 5000 abi. Ak sana kuş bak. 5000. Kuş görün abi kuş. Bak bak. 5000 ama ha, izleyeceğim bunu git kendi damında izle. Sıkıntı yok, paran cebinde kalsın.
Allah Allah.
İzleyeceksin öyle parayı vereceğim bu kuşa.
Allah'ını severim ha.
Ha böyle abi paran cebinde kalır.
İsmail Baba senden ihaleci iyi olur ha. Sesin de gür ya.
İşte abi makası koymuş, görmüyor musunuz?
Makası abi kanat vermem kuşa. Bak bunu izleyeceksin abi.
Kralları gelsin.
Maşallah maşallah.
Bak.
Allah Allah.
Sıkıntı yok.
İyileri buraya katmışlar ha.
Ne yapayım abi millete mi yemeden? Dolapta yakamazsa buraya atacağım. Ne yapayım?
Allah Allah.
Bak abi.
Lan neler yaptın lan?
Nasıl abi izleyeceğim kuş görek ya abi bak.
Sen şoklattın lan.
Valla İsmail Facebook ya da Instagram kullanıyor musun baba, sana oradan ulaşsınlar.
Dişi erkek de fark etmez abi. Abi fark etmez.
Bak bu da benden gelsin. Allah Allah.
O da kadir. İzleyeceksiniz abi, bu da 5000 puan. Kendin izleyeceksin abi, sıkıntı yok.
Allah'ına.
Burasına bak.
Muskalı.
Muska bir ufak bir muskası var böyle geçerli. Bak bak.
Balakanın içine girdim 2 dakikada ben yandım. Bu kuşlar kavrulur lan baba.
En iyisi kuşlar ne yapar biliyor musun abi?
Bu da bu Şamimiz de daha binen tuttu kardeşim.
Sen İsmail.
Bu Şami. Binen tutuldu.
Numara arka ayağımdadır, sıkıntı yok.
Kanadını mı çekmiş?
Yok yok kanadımı bağlamışım.
Ha, ayağında halkası da var, numarası da var.
Bak bu da tutmadı. Numara arka ve ayağındadır. Hepsinin ayakında numarası hakkındadır.
Bu üç kuş aynı kişinindir, tutmadır.
Hepsi numara hakkındadır. Aynen hepsi de aynı kuşunkidir, sıkıntı yok.
Aynı kişinin mi dördü?
Bu ne? Çandır mı?
Bak bu da çandırdır. Bunlar yerli, bunlar iyilerdir abi bak.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun.
Ha, bu da iyiydi, bu da iyiydi, bu da
Bak bu
Uçum videosu
iyiydi.
da iyi bak kuş var abi.
çekelim.
O Şami şeyi de getir.
Lan baba sizde kuş bitmiyor ki maşallah.
Maşallah, maşallah var var.
Abi sana alım sattım işi de yapıyor abi, karışık kuşlar.
Var maşallah var.
Bak abi. Fark etmez abi.
Bak. Bu muydu? Bak bu Şami de gece karanlığında tutulmuş bu Şami de.
Yer yok diye buraya atmışım. Kuşlar hep karışık
Maşallah maşallah.
Var yani hep şu, içeride de var yani.
vallahi.
Vallahi kardeşim
İçeride.
Ha vallahi sağ ol.
emeğinize sağlık. İsmail baba kapıyı aç da burada yandım.
Eyvallah.
Al bak bunu da al.
Bunları şimdi uçum videosu izleyerek orada da değerlendirme yapalım arkadaşlar.
Ha o da olur.
Bu arada video izlerken beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi uçum videosuna geçiyoruz. Seviyorum, takibe devam.